Bu soru da çok güzel. Çoğulcu bir tarih sadece devlet arşivlerine dayanarak yazılabilir mi?
Tabii ki hayır. Tabii ki hayır, çünkü devletin çoğulcu olmak gibi bir misyonu yok. Yani devlet eninde sonunda bir kurumsal şey ve dolayısıyla devletin bazı dertleri vardır. Fiskalitedir, vergi toplamaktır, şudur budur. Dolayısıyla en çok şikayet ettiğimiz nedir? Kadınların olmaması, değil mi? Yani hep biz azınlık dediğimizde hep azınlıkları imparatorluktan geldiğimiz ve bütün travmamız o olduğu için dini ve etnik azınlıklar üzerinden düşünüyoruz. Halbuki azınlıklar gırla, her şey azınlık olabilir. Kadın, yani cinsiyet azınlık olabilir, cinsellik azınlık olabilir, meslek azınlık olabilir, şu olabilir, yani kültür, kültürel bir, her türlü azınlık söz konusu. Devletin, tabii ki modern devletin artık biraz farklı şeyleri var ama 19. yüzyıl devletinin derdi kadınların nasıl yaşadığını belgelemek değil. Dolayısıyla eğer kadın tarihi yapıyorsanız onu ancak devleti ilgilendiren konularda kadınları yakalayarak, yani ne bileyim ben cinayetlerde, o zaman kadınlara ulaşabiliyorsunuz. Ama çoğulcu bir tarih, yani devletin arşivlerinden çoğulcu bir tarih otomatik olarak çıkmaz. Çoğulculuğu çıkaracak olan tarihçidir. Yani tarihçi doğru soruyu sorarak, olmayan belgeleri not ederek, yani sessizliklere önem vererek, yanlışları ortaya çıkararak, bunları şey ederek çoğulcu bir yaklaşımla bir çoğulcu tarihin ilk adımlarını atabilir. Onun için yani devletin arşivleri demiyorum ki tamamen çoğulculuğa karşı, ama derdi o olmadığı için ancak tarihçinin maharetiyle bazı şeylerinden çoğulculuğun veya çoğulluğun alametleri çıkabilir. Bu her arşiv için geçerli. Özel arşivler için de öyle, kilise arşivleri için öyle, Şeyhülislamlık arşivleri için öyle. Her arşivin fonksiyonel bir amacı var. O amacı düşünmeniz lazım önce ve onu bilerek bunların oluşturulduğunu, bu belgelerin ve o mantıkla o belgelere soru sormanız lazım. Onu yaparsanız tabii ki çok yol alabilirsiniz ve devletin veya herhangi birinin söylemediklerini bile ortaya çıkarabilirsiniz. Sessizlikleri bile çıkarabilirsiniz. Ama bu tarihçinin işidir.